Merhaba, Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diye soruyoruz. Var mı adayım?
Ben Erdoğan diyorum, o Mansur Yavaş diyor. <laughs> Biz kardeşiz ama. <laughs> Evet.
Niye öyle oldu gelin?
Öyle. Evet. Ne olacak?
Hanımefendi merhaba, size soralım.
Zor bir soru bu.
Yok, Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diye soruyoruz seçim anketi.
<laughs> Tabii ki cevap belli. Mansur Yavaş. Görmüyor musunuz ülkenin halini? Yani gelecek kaygısı yaşamaktan çok yorulduk artık. O yüzden Mansur Yavaş tabii ki. İmamoğlu aslında ama inşallah çıkarsa.
Özgür Özel de dedi ki İmamoğlu'nu çıkartmak için Mansur Yavaş aday gösterip gerekirse yasayı değiştirir İmamoğlu'nu çıkartır.
Çok mantıklı. Yeter ki onlardan birisi olsun. Teşekkür ederim.
Abi Mansur Yavaş mı Erdoğan mı?
Özellikle Erdoğan. Erdoğan olmazsa Türkiye batar.
Öyle mi?
Tabii Erdoğan gibi insan var mı?
Yok.
Ben yetmiş dört yaşındayım. Bugüne kadar öyle adam görmedim. Bu ülke Erdoğan gibi adam görmedim.
Mansur Yavaş mı Erdoğan mı?
Şu anda Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı olacak. Ekrem İmamoğlu'nu hapisten çıkartacak. Bütün oynadığı oyunlar Erdoğan'ın başına dönecek. İnşallah.
Merhaba, Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diye soruyoruz. Abi Mansur Yavaş Erdoğan.
Mansur Yavaş abi.
Abim merhaba. Mansur Yavaş mı yoksa Erdoğan mı diye soruyoruz. Kimi desteklersiniz seçim olursa?
Mansur Yavaş.
Neden?
Bunlar gitsin. Gidersin gitsin, zehir zıkkım olsun bunlara. Türkiye'de dini günler sahtekar bak.
O nedir?
Hiç işe girmeden emekli olan kayınpeder bir işe çıktı. Diyanet İşleri'nin kayını. Ona göre Türkiye. Kabahat, vatandaş da kabahat. Vatandaş kabahat. İşte, işte en basit burada ya. Yani burada. Zehir zıkkım olsun. <laughs> İyi günler.
Abi merhaba.
Merhaba.
Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diye soruyorum.
Biri çok yavaş gidiyor, biri hızlı gidiyor.
Evet.
Hangisine biner gidersin?
Mansur Yavaş mı diyor?
Hızlı gidersin. Anladın sen, mesajı aldın.
Peki.
Devam edelim abiciğim. Abi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan var mı adayım?
İkisi de değil.
İkisi de değil dedi. Abi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı var mı adayım?
Efendim?
Mansur Yavaş mı Erdoğan?
Mansur Yavaş tabii. Her şey belli değil mi? Bitirdi bizi, bitirdi. Gırtlağa kadar borç, herkese para var, emekliye yok, işçiye yok. Ne oluyor böyle? Sattı, sattı, sattı. Şimdi Kanal İstanbul. Ya Kanal İstanbul bir kere insanlar doyur sen. Sattın şeyleri, paraları aldın git. Şimdi Kanal İstanbul. Öyle bir şey olabilir mi ya? İnsanlar içeride. Ne suçu var? İmamoğlu'nun suçu. İnsanlara lokanta açtı. Fakir fukarayı doyuruyor. Çocuklara süt veriyor. Daha ne yapsın bu adam? Metroları yapıyor. Yani bilmiyorum, anlamış değilim. Bir de adamın <laughs> beyin takımını aldı içeriye. Ya artık yani itibarlaştırıyor belediyeyi.
Ya nereye kadar bu böyle devam edecek?
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Hangi T V?
Zeyrek T V abi. Teşekkür ederim.
Yayınlayacak mısınız?
Evet evet yayınlayacağız.
Tamam, teşekkür ederim.
Hanımefendi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Var mı adayım? Merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diye soruyoruz. Var mı Mansur Yavaş mı Erdoğan mı?
Efendim? Erdoğan.
Erdoğan. Abi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Var mı?
Erdoğan.
Neden?
Her şeyi görüyorsunuz. Erdoğan.
Hanımefendi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Var mı adayım?
Tabii ki Mansur Yavaş.
Nedeni var mı ufak bir neden?
Çünkü artık değişsin istiyoruz. Liyakat istiyoruz. Demokrasi istiyoruz. Adalet istiyoruz. Ekonominin düzelmesini istiyoruz. Bir sürü sebebi var.
Teşekkür ederim. Abi Mansur Yavaş Erdoğan.
Erdoğan. E, bu iyi yönetti bu zamana kadar. <laughs> Tamam. Tamam.
Hanımefendi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diye soruyoruz. Var mı?
Mansur Yavaş.
Merhaba. Sana soralım bir genç olarak Mansur Yavaş mı Erdoğan mı?
Mansur Yavaş.
Merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Var mı adayım?
Ben mi?
Evet.
Mansur Yavaş tabii. Dur anlamadım. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diyor.
Ha.
Bakıyorum C H P rozeti var. Mansur Yavaş mı? Abi. Abi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan?
Ya Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Niye diyorsun kardeşim? Tayyip'in üstüne baş var mı ya?
Mansur Yavaş.
Abla,
ya bırakın Allah aşkına ya. Mansur Yavaş. Neden? Dürüst bir insan. Çalması yok, hırsızlığı yok, halka faydası olan insan.
Hanımefendi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diyorsunuz?
Yani buna her ikisi de değil bence.
Kim? Var mı değil?
<laughs>
İmamoğlu mesela. Ya da Hakan Fidan öbür tarafta.
Hakan Fidan diyeyim o zaman.
Öyle mi?
Kesinlikle.
Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diye soruyoruz. Var mı bir adayım?
Mansur Yavaş.
Teşekkür ederim. Merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diye soruyoruz, size de soralım. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı?
Mansur Yavaş tabii ki.
Mansur, Yavaş.
Neden?
Ha?
Neden?
Adalet, adalet istiyoruz. Hak, hukuk, adalet. Başka bir şey yapımız yok. Bütün şeyimiz, ihtiyacımız olan demokratik yaşam.
Tabii.
O kadar. <laughs> Rica ederim.
Teşekkür ederim.
Soralım mı sana? Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Bir genç olarak kimi destekliyor?
Erdoğan abi.
Neden?
Vallahi abi ekonomik olarak söylemiyorum, ben karakter olarak seçiyorum her zaman. Dini yönü olarak seçiyorum. O bana da hayırlı geliyor. Ondan ben ona oy veriyorum. Rica ederim abi. Allah'a.
Hanımefendi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diye soruyoruz.
Merhaba, Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Mansur Bir alalım.
Mansur Yavaş. Mansur Yavaş.
Nedeni var mı kısaca bir neden?
E var, ortalık belli. yirmi iki senedir Erdoğan'ı denedik, olmuyor. Mansur Yavaş'ı deneyeceğiz. Olmazsa yine değişir. yirmi iki sene diye kalma yok yani.
Verdik mi oy? AK Parti'ye oy verdik mi?
Tabii ki verdim. Yok, vermedim. Yani ben AK Parti'ye oy veren vatandaşlar için söylüyorum. Hani bir bağımlılık oldu çünkü. Artık öyle bir şey yok. Bunu, buna nasıl güveniyorsunuz diyor AK Parti'ye oy veren arkadaşlar. Beğenmezsek beş sene sonra seçim var, değiştiririz diyoruz. Yani biat etmek zorunda değiliz. Benim fikrim bu. Hoşça kalın.
Size soralım. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Kimi desteklersiniz?
Biz tabii ki Erdoğan her zamanki gibi. Biz memnunuz, güveniyoruz. Vatanına, milletine bağlı bir insan. Güvence veren bir insan. Uluslararası değerlere, uluslararası konuşmalarda yüksek performans gösteren bir insan. Ve sistematik ve ekibiyle güzel çalışan bir insan olduğu için her zaman olduğu gibi yine Erdoğan.
Abi merhaba. Sana soralım. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı?
Mansur Yavaş. Neden? Düzgün insan görüyorum. Bütün toplum Erdoğan'dan memnunsa tamam Erdoğan. Değilse
Vatandaş, emekliler şikayet ediyor.
değilse Mansur Yavaş. Yani Türkiye'nin halini görüyorsun yani. Konuşsan tak içeri alıyorlar. Nerede hani adalet vardı, şey vardı? Var mı öyle bir şey? Yokmuş, hiçbir şey yok yani. Bu ülkede hiçbir şey yok. Bugün deprem olsun, herkes ölsün. Başka bir şey olmuyor.
Merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diyorsun?
Valla ben pek siyasi takılmıyorum. O yüzden yok.
Oy vermiyor muyuz?
E, veriyorum da e, siyasiler ha, şey hakkında konuşmak istemiyorum.
Hakkında konuşmak.
Evet.
Teşekkür ederim.
Önemli değil.
Merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı?
Bunu halk belirleyecek.
Halksınız. O yüzden size bir soruyorum.
Yani seçim biliyorsunuz açık kullanılır.
Söylemek istemeyene saygı duyuyoruz zaten.
Ee, yani şöyle söyleyelim, kapalı kullanıp açık sayılan bir şey.
Evet.
Mansur Yavaş mı, Tayyip Erdoğan mı ifadesini vatandaşın çoğunluğu verecek. Bizi e, ülkenin kimin yönettiği ilgilendirmiyor. Bizi ülkenin nasıl yönetildiği ilgileniyor. Yani takım tutar gibi birini tutmaktan ziyade e, insanlar için ülkenin geleceğini daha iyi değerlendiren, daha iyi yöneten insanların yönetmesini istiyoruz. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Var mı bir adayım?
Erdoğan.
Gözler açıldı ablamın. Abi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Var mı bir adayımız? Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diye soruyoruz. Var mı bir adayınız?
Nasıl anlamadım.
Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Erken seçim olursa kimi desteklersin?
Tabii Mansur Yavaş.
Neden?
Mansur Yavaş. Erdoğan'a asla.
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 Verdik mi daha önce peki? Hiç destekledik mi?
Ha, hiç vermedim.
Hiç vermediniz.
Hiç vermedim. yüz sene yaşasam daha yine oy vermem.
Teşekkür ederim.
Ben bir şey daha söylemek istiyorum.
Buyurun.
Şu anneler neden sokaklarda dilenci halinde? Yazık, günah değil mi? Yani bu ülke ne zaman düzelecek? Ben bu annelere o kadar üzülüyorum ki ülkede bir avuç S M hastası insan var değil mi? Neden bunlara kimse bakmıyor? Bu anneler kış demiyor, kar demiyor, yağmur demiyor. Anneler neden dilenci olmuş ya? Ya dilencilere hakaret etmiyorum.
Peki bu durumu kim düzeltir?
Ben bir hiç hiçbir siyasetçiye güvenmiyorum açıkçası.
Hiçbirine mi güvenmiyorlar?
Hiç kimseye güvenmiyorum.
Mesela Mansur Yavaş gelse düzeltemez mi?
Ya düzeltir tabii ki biraz.
Ya da başka biri.
Yani zaten biraz gelecek olan kişiyi gideni aratacaksa biz ölelim yani. Ama yani az önce de dediğim gibi Recep Tayyip Erdoğan benim babam olsa ben oy vermem. Kolay gelsin.
Hanımefendi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diye soruyoruz. Amca sana soralım. Mansur Yavaş.
Neyi söyleyeyim, söyleyecek bir şey kalmadı ki daha.
Ne?
Ne söyleyeyim?
Mansur Yavaş mı Erdoğan mı?
Ha. Çok büyük hırsızlık var o kadar.
Merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diye soruyoruz. Hanımefendi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diye soruyoruz.
Ben hiçbirini söylemeyeyim.
Teşekkür ederim. Merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Var mı bir adayım?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş.
Yani.
Senkron olduk. Aynı anda söyledik.
Değil mi?
Neden?
<laughs> Evet.
Sizden alalım önce. Neden Mansur Yavaş?
Daha dürüst, daha düzgün, daha halka yakın. Hitap etmesini biliyor, düzgün konuşuyor. İnsanları kırmıyor. O yüzden.
Sizce?
Aa, hiç olmazsa ülkeyi soymuyor. Yaptığını ettiğini ortaya koyabiliyor. Yarın bir gün çocuğumuzun çocuğunun geleceğini çalmıyor. Hiç olmazsa e, gençliğe bir şey bırakmak için, insanlara bir şey bırakmak için uğraşıyor. Ya bence Mansur Yavaş. Biz teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diye soruyoruz. Hangi Var mı adayımız?
Mansur Yavaş ve
Erdoğan.
Türkiye için kim çalışacaksa o, ama Mansur Yavaş.
Abi merhaba.
Kolay gelsin. Ben konuşmayayım, tantan oluyor.
Sağ olasın.
<laughs> Nasıl, iyi misiniz?
Sana sadece adayı soralım abi. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı?
Ha. E tabii ki Mansur Yavaş canım.
Aha. Kısaca bir neden alayım bir de.
Başka nedeni, nedeni çok ya. Hangi birini sayalım?
Tamam, kısaca bir.
Emekli mesela. Emekli hiç geçinemiyor yani. Ben de emekliyim ama yurt dışı emekliyim ama burada
Emeklileri rahatlatır mı diyorsun?
rahatlatacak tabii. Fuzuli masrafları kesecek. Ne bileyim, dış ülkelerin şeyini siliyor, borçlarını siliyor. Buradakiler beşli falan diyorlar ya, onların borcunu siliyor. Adaletsiz bir durum var yani şu anda ya, çok.
Teşekkür ederim abi.
Rica ederim.
Sağ ol. Merhaba hanımefendi, size soralım. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı?
Teşekkür ederim.
Abi Mansur Yavaş mı Erdoğan mı?
Yorumsuz. Abi Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Kimi desteklersiniz?
E, tabii ki Mansur, yani Erdoğan ülkeyi getirdiği hali hala anlamadık mı yani?
Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Var mı adayım?
Hiçbirisi de değil.
Değil mi abi?
Şimdi yeni bir parti kuruldu. Türkiye Emekler Partisi. Emekler, Emekler Partisi tabii tabii.
Türkiye Emekliler.
Ee, Türkiye yani mevcutlardan hiçbir şey olmaz.
Emekliler oy verir mi bu partiye?
Verecekler tabii ki verecekler. Niye vermesinler ki?
Peki başında kim var? Genel başkanı kim?
Genel başkan çok da önemli değil.
Değil mi?
Yani isim önemli değil. Türkiye'de çok müzdarip bir durumda. Çatışma, kavga, bıktı artık millet. İki tane parti arasında sıkıştı. Ben bizi çok ilgilendirmiyor. Yok bilmem Mansur Yavaş'mış, yok diğeriymiş. Yani mevcut sistem bozuk. Sistemin değişmesi lazım.
Yeni bir aday arıyorsun.
Evet tabii ki. O da Türkiye Emekler Partisi. Yani Türkiye Emekler Partisi eğer birleşirlerse, oradaki ezilenler, ondan sonra sömürülenler yan yana gelirlerse bence Türkiye Emekler Partisi çok büyük bir ivme yapacak diye düşünüyorum.